Türkiye'nin kripto varlık platformu iCrypex, Zafer Akçay'la güvenli sürüşü sunar.
Selam, ben Zafer Akçay. Umuyorum herkes iyidir. E başlayalım o zaman.
Saygılar hocam.
Özdal gönderdi. Bak şimdi kırmızı ışıkta bekliyor bir grup ama bekledikleri yer de doğru değil. Kargocu arkadaş en öne çıkıyor.
Ne oldu la?
Gördünüz mü tırın yanındaki motorcuyu? Alalım mı başa? Göstereyim,
Oo arkadaş oraya çıktığı için dengesi mi bozuluyor korkup?
halka için alayım. Bakın önemli bir kaza bu. Şimdi bakın arkadaşlar, bu
Allah korusun yalnız ha. Çok kötü yerde düştü.
yerdeki çizgilerin, bu beyaz kırmızı çizgilerin bir anlamı var. Oraya çıkma. Ama kargocu arkadaş çıkıyor. Bu arada diğer sürücü de, kasklı sürücü oradan geliyor. Kargocunun devam edeceğini düşünüp panik halinde fren yapıyor. Oysa kargocunun bu çizginin arkasında beklemesi gerekiyor. Öyle değil mi?
Ha.
Bunu hepiniz biliyorsunuzdur herhalde. Ha?
Evet hocam, evet. Ben burada dururdum. Ben şurada dururdum. Hatalıymış. Bir dahakine şurada duracağım.
Biliyorsunuz tabii. Şimdi o tırın altında kalabilirdi. Bakın o kadar tehlikeli ki. Ondan korkuyor, fren yapıyor. Tırın altına girmemesi yani böyle hakikaten büyük bir şans.
Ucuz yırtmış ha. Harbi ucuz yırtmış.
Büyük bir şans. Şimdi burada tabii ki kargocu arkadaşın direkt bir suçu yok ama sebep oluyor. Neye sebep oluyor?
Abo.
Düşmesine. Kask var mı? Yok. Plaka? Yok. Ehliyet var mı? Göreceksiniz şimdi, kendi itiraf edecek zaten, o da yok.
Ehliyet de mi yokmuş?
Ama motor sürmek var, her şeyi bilmek var. Ha? Hayatını tehlikeye atmak var. Bak ehliyet yok, vallahi patlarım diyor. Ey be güzel kardeşim.
E oğlum ehliyetin yok. Kaskın yok. Plaka yok. Yapılacak illegal her şeyi yapmışsın la.
Ehliyet yok, plaka yok, kask yok, kıyafet yok, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok la.
Niye çıkıyorsun? Bakalım Erdem'in kazasına şimdi. Seyret.
Abi.
Seyrettin mi?
Klasik.
<laughs> Erdem ne yapabilirdi bakalım mı şimdi?
Bu klasik.
Ya yani hakikaten çok basit kazalar bunlar.
Erdem soldan geçmeyebilirdi.
Bakınız burada bir sola dönüş var mı?
Döner mi döner.
Yani bir cadde, bir yol var değil mi? O zaman öndeki araba oraya döner diye düşüneceksiniz. Erdem'in böyle düşünmesi gerekiyordu. Oysa o araba geçince ben yandan kaçayım dedi. Olmaz.
Zafer Hoca haklı.
Daire devam edelim. Bir köy yolu. Asfalt kalitesi de çok iyi değil.
Vallahi mıcır yol gibi ha.
Ta da böyle yapıştıra yapıştıra gidiyor. Hadi bakalım ne olacak? Şimdi hep birlikte görelim.
Tam köy yolu harbiden ha.
Sol viraj yaklaştık. Viraj çıkışı da düzlük. İleride bir sol virajımız daha var. Ve olan burada oluyor.
Abo yol bozuk.
Seyret.
La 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 gidiyor la.
Tarlaya cumburlop.
Ya vallahi o motoru oradan çıkarmak da zor ha. Neyse Taha'ya burada bir şey olmamış da Allah'tan. Bakalım neden olduğuna bakalım. Şimdi yol kalitesi kötüyken çok fazla hı hı gitmeyin.
Yol bozuk değil mi?
Çünkü sürprizler olabilir. Uzaktan belli oluyordu ama e, görmedi.
Hmm, baksana şura gitmiş.
Olayın kırılma noktası burası zaten. Bakın burada yerde toprak moprak var ya, Taha bir anda panik yapıyor. Ve fren, bakış falan derken her şey kaçıyor. Oysa burada bile
Burada şöyle sola bakıp motoru yönlendirecek herhalde değil mi?
kurtarabilir. Bırak freni, çevir kafanı, ver kontrayı, kurtul.
Kafayı çevirmek önemliymiş.
O sırada yapacağınız şey çevirin kafanızı ve verin kontrayı gitmek istediğiniz yönü. Gidonu itin o tarafa doğru. Motor gidecektir. Geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun. Harbi o motoru çıkarmak da eziyettir ha. Nasıl çıkaracak?
Murat'la devam edelim.
Kamera çok mu yukarıda la?
Güneyde bir yer burası değil mi? Kaş falan oralar. Dur levhası var. Ana yola bağlanacak. Bir de araba geçti. Murat yavaşlıyor.
Traktör mü gelecek?
Durmuyor ama duracak kadar yavaşlıyor. Ve yolu boş görüp gazı açıyor ve yerde. Neden? Her şey olabilir tabii. Lastikler olabilir, yoldaki bir şey olabilir, ani gaz açma olabilir.
Ne oldu la?
O yüzden bakalım Murat'ın ne yapabileceğine. Bakın buradaki en önemli etken tam çıkış mıcır. Görüyor musunuz? Sizden önce oraya iki araba çıktıysa aynı istikamette bu tozu toprağı o yolun üzerine taşır ve görünmez bir katman oluşturur.
He şura.
Sen de böyle gazı açınca yola çıktım diye yeri öpersin. Dikkat! Buralarda
Ulan sabahtan beri diyorum ki ses kısık, ses kısık. Acaba bende mi problem var? Chatten de kimse ses kısık demiyor. Kulaklığın sesi kısıkmış.
gözleminizi çok, çok iyi yapın. Bilgiyi çok doğru alın lütfen. Şimdi orada yerde o kadar mıcır varken gaz açarak çıkmayın mesela. Daha dik çıkın. Murat iyiyim diyor. Neyse bir şey yok, geçmiş olsun. Tecrübeyle öğreniyor.
Allah'tan araba falan yok.
Dilan'ın videosu. Öndeki sürücümüz Dilan. Gidiyor. Bakın araya girecek. Bir bekledi, girmedi. Şimdi bir daha yokluyor. Kamyon var sağda.
Aman diyeyim Dylan. Dylan.
Yayalar geçince yokluyor ama adam da onu yokluyor.
Dylan.
E sinyal minyal beklemeyin zaten. Versen olur, vermesen olur. Peki Dilan neye güveniyordu da oraya giriyordu? Vardı herhalde güvendiği bir şey değil mi? Ona bakalım. Var tabii ki güvendiği bir şey Dilan'ın. Bakın geldik buraya, durdurduk. Tabelalara bakın.
Aa, dönüş yasakmış. Dönüş yasakmış, ben onu görmedim. Motor yere düşünce çalıştırılmaz gibi bir şey hatırlıyorum. Vallahi motor yere düşünce kaldırıp çalıştırırsın ya, ne olacak?
Duraklamak ve park etmek yasaktır. Ama kamyon oraya park etmiş. Sağa dönüş yasak ama beyaz araç sağa dönüyor.
Bura ama Türkiye harbiden yani, her şey olur baba.
Ya neler ülkesiyiz? Yani bu ülkenin adı kuralsızlıklar ülkesi miyiz?
<laughs>
Sanıyorum öyle. Dilan güveniyor. Güvenme Dilan, güvenme, güvenme. Sağa dönüş yok. Döner mi?
Bu arada belki Dilan bile görmemiştir o trafik şeyini.
Döner diyeceksin sen.
Xylem Paula.
Enes'le sürelim, güzel bir yol. O solda da göl var vallahi.
Oo ne güzel yer la.
Göl mü deniz mi? Süper bir yolda sürüyor. Hadi bakalım. Bolaman mı burası acaba? Derken hop
İyi iyi, kurtuldu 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 kurtuldu.
bir giriş çıkış. Cıbıl zaten Enes'cim. Bir adrenalin. Enes orada düşsen o dirseklerin, kolların ne olur biliyor musun?
<laughs> Bir de böyle yapıyor.
Ee, öyle de öyle olmuyor işte.
<laughs>
Sen o dirseklerin, kolların ne olur biliyor musun? Ee, öyle de öyle olmuyor işte. Bak şimdi geliyorsun buraya. Sol virajı gördün. Sağa yanaştın güzel. Durdurdun burada. Burada artık kafanı çevireceğin yer çok belli.
Şuraya bakacaksın.
Ha, ilerideki sağ virajın girişi. Çevirsen kafanı oraya doğru. Yetmiyorsa hafiften bir kontra ver. Burada panik yaparsan, gaz kesip fren falan yaparsan olacağı bu. Açıkçası burası neresi merak ettim. Bolaman dedim ama olmayabilir. Belki de olabilir.
Antalya yolu, yolu gibi ya.
Enes'cim geçmiş olsun.
Yazdığımı okusana. Ne yazdın Murat? Murat elli saat önce yazdığın şeyi nasıl okuyayım? Yazdığımı okusana diyeceğini bir daha yazsana kardeş. Okuyalım. Motor yere düştüğünde motoru kapatmak lazım. Motor gazı takılı kalıp patlıyor, o yüzden hemen kapatmak lazım. Evet. Zaten biz de öyle dedik az önce.
Metin'le devam. Karabağlar mı burası?
Korku filmi gibi la kamera.
Karabağlar İzmir'se Akçay Caddesi. Metin gidiyor. Önünde de bir kamyonet gidiyor. Dolmuşlar mı olmuşlar? Ne var orada başka? Bir araba falan. Hmm. Hadi bakalım. Şimdi bakın burada kırmızı ışık yanıyor. Metin önündeki kamyonetin dibine giriyor. Dibi değil o da dibine giriyor.
Yapma, çarpacak mı biri?
Bak şimdi bak bak bak. Yahu Allah aşkına Metin ne işin var orada ya?
Allah Allah.
Bak ileri aldım. Kamyonet hareket etti. Bak ne oluyor.
Asiktir. Ölümden dönmüş oğlum.
<laughs> Metin! Gördün mü ne olduğunu abiciğim? Ya sen de onunla birlikte hareket etseydin?
Ölürsün la.
Ne yazıyor orada? Tatlı dile gerek yok. Yılanlar deliğinde kalsın. Yürü be.
Vay.
Sen önce üsttekini bağla. Bağla, bağla onu.
<laughs> Tatlı dile gerek yok. Yılanlar deliklerinde kalsın.
Ne biçim taşımacısınız?
Tırtılın yolu, yolun sonu dediği ne? Allah kelebek demiş.
Okan'la söyleyelim. Okan sağdan kapalı bir alandan gidiyor. Orası bisiklet yolu. Ve burada da sağdan minibüs çıktı.
Araba geldi.
Derken küt ya.
Alkışlıyor arabacı.
Alkışlıyor, alkışlıyor.
Arabacı haklı mı?
<laughs> Bence arabacı haklı.
Bakalım mı?
Bence arabacı haklı. Eğer oraya dönüş hakkı varsa ışık, ama gerçi burada da yeşil yanıyor ya. Burada yeşil yanıyorken o adamın dönme hakkı oluyor mu?
Bak şimdi Okan ne yapabilir diye görelim. Okan iyi gözlem yapabilirdi.
Aa, yanıyor.
Çünkü o araba, o siyah araba oraya sinyal veriyor. Bakın. Ama Okan burada kaldırım, araba ben buradan geçebilir miyim falan derken o sinyali kaçırıyor. O arabayı kaçırıyor. Ve artık buraya geldi, tümüyle kör.
Harbi tamamen kör.
Servis arkayı tümüyle kapatıyor. Eh, bu kadar ucuz atlatılmasına yine dua etmesi lazım Okan'ın. Geçmiş olsun Okan.
Adam haklı gibi ya.
Görkem yerler ıslak.
Aha, yerler feci kayıyor gibi.
Görkem'de eller cıbıl. Yerler ıslakken çok dikkat. Çok dikkat. Bak araba çıkıyor, devam ediyor. Görkem frenlere asılıyor, düşüyor.
<laughs> Görkem acemi gibi ya.
Çok dikkat. Bak araba çıkıyor, devam ediyor. Görkem frenlere asılıyor, düşüyor.
Geçmiş olsun.
Size soracağım. Kaçıncı video? Dokuzuncu video.
Bir sanki ben orada bir ikili fren gördüm gibi.
Dokuzuncu videoyu siz tahlil edin.
Bir de tereddüt.
Görkem niye düştü diye şimdi soracağım size. Bak gidiyoruz, durduk. Bu kaza neden oluyor? Ne olsaydı bu kaza olmazdı?
Düzgünce frenlese hiçbir şey olmazdı hocam. Dört eliyle şöyle frenleyip bekleyecekti ve tereddüt etmeyecekti. Dört parmak ile.
Yani Görkem'in yaptığı ya da sahip olduğu bir şey. Motorunda A B S olsaydı bu kaza olmazdı. Net. iki kere iki dört. Zaten çok yavaş gidiyor. O motorda A B S olsa bu kaza olmaz. A B S bu kadar önemli arkadaşlar. Hani ayakkabı nerede ayakkabı?
Ana ayakkabı yok la. Adamın ayakkabısı yok.
Ayakkabı yok. Bak ıslak zemini çorapla basıyor. Bakın normal kıyafetler sizi korumaz arkadaşlar. Motor kıyafeti diye bir şey var yani, giyinin diyorum ben, siz de pahalı diyorsunuz. Haklısınız ama haklısınız.
Ayakkabı fırlamış la. A B S fren destekleme sistemi diye biliyorum ben. Yani şeylerde bu kilitliyor. Arabayı, motoru, araçları falan kilitliyor. Fren destek sistemi diye bir şey. Diye biliyorum yani. Tam net açıklamasını bilmiyorum ama.
Orhan gece gece sürüş yapıyor. Ne diyor Zafer abiniz? Mecbur değilseniz. Antiparantez gece sürüşü. Oho Orhan, sen de karşı şeritler falan gece gece ne yapıyorsun abicim ya? Zaten görmüyorsun değil mi? Görüyor mu şu anda? E işte nereye görüyor?
Hiçbir şey görmüyor ya.
yirmi metreyi görüyor. Kenardan bir hayvan falan çıksa derken bak ne oldu? Hop çıktı yola ve düştü. Neden?
Ana gitti la.
Görmüyor çünkü. Görmüyor. Görse o yolun bozuk olduğunu. Peki öngörebilir miydi? Karşı şeritten gidiyor ya. Öngörebilir miydi? Evet, çünkü orada var.
Tabela var.
Bak tümsek tabelası var. Sağ sol viraj tabelası var.
Orhan!
Karayolları onu senin için dikmiş be Orhancığım. Hadi görmüyorsun, onları gör bari. Bu sürpriz
Allah korusun gece buradan bir araba gelse var ya bitti harbiden yani.
mi yani oradaki tümsek ve sağ viraj? Sürpriz değil. Ya bana değil ama sana sürpriz. Lütfen okuyun.
Dikkat edelim bakalım. Bilal arabasıyla gidiyor bak şimdi. Tabii buna dikkat etmek zorunda. Karşıdan öyle iki aracın arasından bınk diye gelen bir skuterci arkadaşımız. Sonra iki araba öndeki sağdan U dönüşü yapan skutercılara dikkat etmek zorunda, motorculara.
O da oradan çıkıyorlar. <laughs>
Ve sağa kaçayım derken de sağdan gelen kasksız, öbürleri
Bu ne oğlum? Şey gibi la, oyunda böyle parkur geçiyor gibi.
de kasksız. Bunlara dikkat etmek zorunda Bilal, değil mi? Sonra ne diyoruz? Bize saygı duymuyorlar, bizi görmüyorlar. Tabii. Serkan.
Şile yolu.
Oh, oh, oh.
Ne oldu lan?
Tabii. Serkan. Oh, oh, oh. Neydi o?
Tuzak attı la.
Al başa. Neydi o?
Lastiği mi patladı?
Bak. Pop. Arkadaşlar uzak geçin. Özellikle bu tip araçlardan uzak uzak.
Lastik gümledi herhalde.
Solun solundan geçin lütfen. Gelsin iyi akşam sürüşü. Sinyali verdi. Sağa doğru çekiliyor. Ancak
<laughs>
sonra bu arkadaşlarımız var. Göreceksin onları. Kızım sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun la?
Allah aşkına bana söyle. Ben şunu yapıyorum de ya.
<laughs> Ne yapıyor la?
Ne yapıyorsun? Kask yok, kıyafet yok, hiçbir şey yok. Bir de ayağa kalkmışsın. Alkışlayalım seni.
<laughs>
Büyük başarı. Aman aman süpersin vallahi kızım.
Yapışacak yere la. Dur şimdi utanma kısmı geliyor arkadaşlar.
Deminden beri utanıyoruz da utanalım. Bak trafik polisi geliyor. Bu cıbılı uyarıyor. Diyor ki kaskın nerede? O da diyor ki aşağıda. Tak diyor, kaskını tak. Bak polis giderken takıyormuş gibi yapıyor. Ondan sonra duruyor.
Allah Allah.
Bu olmaz. Cezayı yapıştıracak orada. Kaç lira kaç lira. Bak ne
Harbi ceza yazsa da ceza yazsa abi bir sefer ne alır ya takıyorum hemen falan der. İnsanlar böyle baba, acımayacaksın ya. Acımayacaksın Johnny.
oldu? Koydu oraya ya. Ceza olacak, olmazsa düzelemeyiz.
Harbiden yani öyle yok bu seferlik şey yap falan değil. Gördün mü yapıştıracaksın cezayı.
Deniz de yaya yol veriyor. Çocuk zaten küçücük.
Geç geç geç.
Hop araba geçiyor.
Bir de dur diyorum ya. Geç canım geç. Bir saniye çocuğa yol versene.
Bu da geçiyor. Bizde öyle bir mefhum yok. Yani yaya geçidi falan.
Allah Allah.
O ne ya? Yeri çizmişler ama o nedir ya? Sanki hiç yaya olmuyoruz biz. Çocuk ya. Bak yine burada da öyle. Gökhan yaya geçidi. Önce yaya yazıyor. Duruyor. Aa bak. Bak bak bak. Bak bak bak. Ama böyle üç şeritli yolda da böyle yaya geçidi olmaz. Kimse kusura bakmasın da. Ya tümsek olacak ya bir şey olacak ya ışık olacak. Bu da olmaz yani.
Akoz, Big Show, Davut, Nightpix hepiniz hoş geldiniz.
Buyurun yaya geçici canavarları.
<laughs>
Biz mi Buyurun buyurun.
Allah Allah.
Bir de yayaya kırmızı yanarken geçiyorlar yani.
Tiplere bak la.
Çetenin diğer tarafı da karşıda bekliyor.
Yorum sizde. Bura cadde mi ya?
Ne oluyor la? <laughs> Kovalıyorlar la köpekleri. <laughs> Nasıl? Yandan da biri de geliyor desteğe. İki kişi bu köpekleri kovalıyorlar. Helal olsun da. <laughs> Bu başka bir yerde olmaz harbiden. <laughs>
Ne beklenire başlayalım. Hazır mısınız? Hı?
Hazırız hocam.
Bilecek misiniz? Dörtte dört.
Kesin bileceğim hocam.
Hadi bakalım. O zaman Numan'da başladık.
Dörtte dört kesin hocam.
Ne beklenir diye burada size soruyorum.
Sol taraftan sol taraftan Fiesta gelir. Ee, hiç durmadan hızlı bir şekilde geçer.
Ha?
Fiesta veya Ford Focus.
Önden arkadan bak dış köke aynalar da var. Aferin. Hop, ambulans.
Ambulans.
Ambulans bekleyenlere kaldırsın. İndir elini, indir. Kimse ambulans beklemez orada. Evet. Devam edelim. Süren biri yine olmaması gereken yerde sürüyor. Vallahi konuşmak istemiyorum ama bir gün şurada başına bir şey gelecek senin. Girme bu kadar. Ne beklesin? Ha?
Şuradan motorcu çıkacak Zafer öğretmenim. Şuradan motorcu çıkacak.
Oo, şu bir dökse var ya oraya çimentoyu.
Allah korusun.
Ve başka bir arkadaşımız giriş yapsın oraya, değil mi? Beklesin mi? O da dörtlüleri yakıp özür diliyor ama yani. Yine aynı yerden giden bir başka sürücümüz Halil. Sinyal geldi. Halil sola doğru çıkayım diyor. Ne beklesin? Sola doğru çıkarken yerde de üç çizgi var.
Burası açılıp Suriyeliler çıkacak.
Nasıl bir şeyse ya. Üç çizgiyi de ilk defa gördüm.
yirmi tane Suriyeli. Yanlışlıkla şura kapacak yirmi tane Suriyeli. Canavar gibi yapacaklar. Buyurun hocam.
Ne beklesin? Bozulmuş durmuş araç beklesin mi? Uf. Bildiniz mi? Hmm. Peki. Şimdi sürüyoruz bakalım. Emin'le durdu. Arazöz sağdan geliyor. E, onu görüyor Emin.
<laughs>
Durur gibi yapıyor.
Kayacak.
Ne bekleyelim burada?
Kayacak, kayacak.
Vallahi ben bile beklemem. Arazöz duracak, motorcu geçsin diye suyu kapatacak bir de.
Allah Allah.
Alkışlıyorum ya. Böyle insanlar da var işte ya. Bravo.
Yalnız oradaki webcam dokunuşu, şu aynanın webcam dokunuşu çok güzel olmuş.
Alkışlıyorum ya. Böyle insanlar da var işte ya. Bravo. Geldik dersimize. Göktay.
Yo, ne güzel lan renk.
Yer biraz ıslanmış. Sağa dönecek o da. Dönüyor da tam dönüyor. Hop geldi. Şimdi e, bu düşmeler normal tabii. Normal. Neye bağlı? Zemine bağlı düşmeler. Şimdi bak burada bir ıslaklık var. Orada apartmanın suyu mu patlamış, ne olmuş? Yer bir ıslanmış. Düzken çok sorun değil ama döneceksin.
Burada herhalde biraz genişten mi almak lazım? Yanlış mı şey yapıyorum? Gaz, gazı keseceksin, fren de kullanmayacaksın. Şöyle genişten manevra mı?
Ve dönerken yerde ne var? Ona bakıyor muyuz? Bir rogar kapağı var.
Onun üstünde ıslakken geçmek direkt bu sonucu doğurur. Zemindeki tutuşu etkileyecek faktörlere dikkat edin. Reklamı yapayım. Bakın bir kitap yazdım ben. Bunların hepsi var o kitapta. Bak otuz ikinci sayfada tutuşu etkileyen faktörler demişiz. Ee, bu taşlar, rögar kapakları, yoldaki çizgiler, gölge alanlar, koyu gölge alanlar, mazot, yağ gibi etkenler, yoldaki boyayla yazılmış yazılar, bunlar hepsi tutuşu etkileyen faktörler. Bir de bunun üstüne yağmur gelince orada tutuş mutuş
Oğlum ben bu arada motorcu olsam alır okurum bunları ya. Çok önemli. Zafer Hoca'dan yani bu bilgileri al. Ben bile bak kaç videosunu izledim. Bir sürü şey öğrendim. Motoru bilmeme, hiç ömrümde sürmedim, sıfır ilgi olmama rağmen bir sürü şey öğrendim ya. Hayat arkadaşlar, hayatınızı etkiler yani bunlar. Ya belki bir yerde bilgi, bilginiz sayesinde hayatınızı kurtaracaksınız. Bunlar önemli şeyler ya. Türkiye'de motor sürüyorsunuz. Koray doğum günün ne zamandan sana hediye edeceğim.
aramayın. En iyi lastik bile bırakır arkadaşlar. Ya bunları tecrübeyle öğrenmeyin. Bakın gidin eğitimini alın, öğrenin. Eğitime ulaşamıyorsanız da e, yazılı kaynaklardan e, gidin öğrenin. Yani videolardan öğrenin diyemeyeceğim çünkü gerçekten e, bilgi kirliliği çok fazla oralarda. Yazılı kitap yazılı kitaptır. Yazılı kaynak önemlidir. E, sadece benim kitabım için söylemiyorum bunu. Her türlü kitap için söylüyorum. Gidin, kitap alın, okuyun, öğrenin. Çünkü tecrübeyle öğrenmek çok pahalı ve çok zarar vericidir.
Doğru.
Her zaman söylüyorum. Tamam mı? Okuyacak mıyız? Söz mü? Yalan.
Söz hocam. Bir gün motor sürersem okuyacağım.
Okursunuz tabii.